Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kitap çekilişiyle geldik. Bu gördüğünüz kitabı bir arkadaşımıza hediye edeceğiz. Arkadaşlar lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü bir önceki çekilişimizde kuralları tam olarak yerine getirmeyen arkadaşlarımız vardı aramızda. İstenilen yorumu yapmayanlar vardı, abone olmayanlar vardı. Lütfen videoyu başından sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyip dinleyelim. Daha sonra sıkıntı çıkmasın hiçbirimiz için. Evet arkadaşlar, 2-3 haftada bir, yani hani bu süre değişiklik gösterilebilir. Bu duruma göre işte sık sık çekiliş yapacağız biz artık. Mümkün mertebe biz elimizdeki kitapları size ulaştırmaya çalışacağız. Bizi daima takipte kalın arkadaşlar. Arkadaşlar çekiliş şartlarına geçmeden önce sizlere kısa bir şekilde bu gördüğünüz kitabı hani ufak bir şekilde sizi fazla bekletmeden bir içeriğini göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle açalım. Böyle ilk başta içindekiler var. Klasik. Soru çeşitleri. Yani arkadaş kolaydan zora doğru gidiyor. Kolay sorular da var. Zor sorular da var. Hoş bir kitap. Gerçekten beğendim. Çeşit çeşit soru var arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi. Yeni nesil sorular içermekte. Klasik sorular da içinde barındırıyor. Gayet güzel, hoş bir kitap. Böyle sonunda zaten gördüğünüz gibi cevap anahtarı var. Bu şekilde arkadaşlar kitabımız. Şimdi arkadaşlar çekiliş şartlarına geçelim. Lütfen şartları eksiksiz bir şekilde yerine getirelim arkadaşlar. Aksi halde kazanırsanız ve çekiliş şartlarını yerine getirmemişseniz hakkınız geçersiz sayılır ve bu hak yedek arkadaşa geçer. Ve arkadaşlar isminizin yazdığı hesaplardan katılın çekilişe. Hani garip garip isimler olmasın. Hani isminiz olsun. Hani soy isminizi yazmak istemeseniz bile sadece isminizin olması da yeterli olacaktır arkadaşlar. Yeter ki garip, saçma sapan isimlerle katılmayın bu çekilişe. Sıkıntı yaşıyoruz biz daha sonra. Evet arkadaşlar şartlara geçelim istiyorum. Çekiliş şartlarına geçelim. Birinci şartımız arkadaşlar kanalımıza abone olmanız. Hani kanalımıza abone olmanızı istiyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olduktan sonra arkadaşlar bu videoyu beğenmenizi istiyoruz. Bu videoyu beğendikten sonra da birazdan ekrana şimdi bir soru vereceğiz arkadaşlar. Bu sorunun cevabını, doğru cevabını yoruma yazmanızı isteyeceğiz arkadaşlar. Şartlarımız bu kadar. Sorumuz o kadar zor değil. Sorumuz gelsin o zaman.
Evet arkadaşlar, sorumuz bu şekildeydi. Bu şartları yaptıktan sonra bize yaptığınız yorumun ekran fotoğrafını ve abone olduğunuza dair ekran fotoğrafını, yani toplam 2 tane ekran fotoğrafı olacak. Bunu mail adresimize atın. Arkadaşlar bu şartları yaptıktan sonra atın. Çekiliş bittikten sonra atılan ekran görüntülerini kabul etmeyeceğiz. Zaten sizin attığınız tarih, saat belli. Bu çekilişimiz bittikten sonra atılacak olan hiçbir ekran görüntüsü kazansanız da ekran görüntüsünü kabul etmeyeceğiz arkadaşlar. İşte bu şekilde arkadaşlar çekilişimiz an itibariyle, yani bugün 9 Ocak 2021 Cumartesi günü itibariyle başlamış bulunmakta ve önümüzdeki hafta pazara kadar, yani 17 Ocak pazar saat 23.59'a kadar, akşam işte 12'ye doğru 12'de 12'ye kadar devam edecek arkadaşlar. 12'den sonra bitecek çekilişimiz. Ve hemen ertesi gününde, yani 18 Ocak pazartesi saat akşam saat 9'da 21.00'da açıklanacaktır. Şartlarımız bu şekilde arkadaşlar. Lütfen eksiksiz bir şekilde yerine getirelim. Hepinize bol şans diliyorum. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.